Günümüz dünyasında aslında bilgiye ulaşmanın en hızlı yolu gerçekten de teknoloji. Bu teknolojiye bağlı olarak da evet, sosyal medyanın kullanımı çok avantajlı ve çok faydalı bir yerde duruyor. Özellikle zor zamanlarda, insanların birbirine ulaşması gereken zamanlarda ya da artık dijital çağın getirdiği birçok sektörde biz sosyal medyayı gerek iş olsun, gerek kişisel noktada olsun, gerek pazarlama noktasında olsun birçok alanda biz bunu kullanıyoruz ve çok da faydasını görüyoruz, evet. Ama artık sosyal medyanın biz psikoloji alanında gördüğümüz bir noktası var ki sosyal medya bağımlılığı. Bunu konuşacak olursak evet, nomofobi diye bir şeyden bahsedebiliriz. Nomofobi dediğimiz şey akıllı cihazdan mahrum kalma korkusu. Yani ulaşılabilir olmama, çevrimiçi olmama diyoruz aslında biz buna. Herhangi bir şekilde telefonu kaybetme ya da telefonla olan iletişimin bir anda şarjın bitmesi mesela. Bu tarz belirtiler aslında bizim nomofobiye götüren bir yerde. O yüzden sık sık telefonla uyuma ya da yatağa telefonla gitme, uyandığınız anda telefonunuza bakma, direkt bildirimlerinizi kontrol etme gibi durumlar yaşıyorsanız evet, nomofobiye yavaş yavaş yaklaşıyor olabilirsiniz. Şimdi bunu neden oluşur diye baktığımızda artık dediğim gibi biraz önce de bahsettiğimiz gibi dijital çağın getirdiği bir gereklilik olarak görüyoruz aslında. Çok sosyal medyayı şu anda sıfırlasak birçok hayatın durduğu yere gelebiliriz. O yüzden sıfırlamamamız için bunun belli başlı bazı yöntemleri var. Öncelikle bizim yapacağımız ilk şey burada uygulamaları bir kere sınırlandırmak gerekir. Uygulamayı günde kaç saat ve ne için kullanıyoruz? Bizi hangi alanda ve ne oraya sürüklüyor? Çünkü baktığımızda evet, sosyal medya çok faydalı ama günün sonunda bağımlılığa doğru götürüyor. Çünkü aynı madde bağımlılığında olduğu gibi onun olmadığında yoksunluk hissediyorsak evet, bu bir bağımlılık tanımı. Yoksunluk ne demek? Yani bir kriz geçirme anı, ulaşamadığınızda hissettiğiniz o kalp çarpıntısı, belki çevrimiçi olamadığınızda ya da karşı taraftan gelen mesaja verdiğiniz tepki, mesaj alamamanız gibi birçok nokta artık bizi ne yazık ki madde bağımlılığındaki aynı belirtileri gösteriyor. Bu yüzden biz istiyoruz ki bunun önüne geçebilelim ve bunu en azından mümkün olduğunca kontrol edebilmeye başlayalım. Öncelikle sizin sosyal medya için ya da bu noktada kendinizi kötü hissettiğiniz ilk anda tetikleyen şeyin ne olduğunu bulmamız gerekiyor. Tıpkı bağımlılıkta çalıştığımız gibi. Çünkü bağımlılık için de aslında şunu çok iyi biliyoruz ki fare parkı deneyinden de Araştırabileceğiniz gibi bağımlılık aslında bir bağ kurma problemidir. O yüzden eğer bağ kurmada sıkıntılar yaşadığımızda biz o akıllı telefonları elimize alıyorsak, evet, bağımlılık yolunda hızla ilerliyoruz. Bizi tetikleyen şeyi bulduğumuzda, orada bizi rahatsız eden şeye yöneldiğimizde o zaman o telefonu biraz kenara bırakıp kendimize dönebiliriz aslında. Yine online buluşmalar yerine yüzeysel ve yüz yüze buluşmaları tercih edebilirsiniz. Fiziksel aktiviteleri tercih edebilirsiniz. Arkadaşlarınızla eğer aynı şehirdeyseniz telefonda konuşmak yerine, telefonda mesajlaşmak yerine yüz yüze görüşmeler tercih edebilirsiniz. Zamanınızın, vaktinizin ayırdığı ölçüde, yettiği ölçüde hep beraber oturup sohbetler, kaliteli muhabbetler edebilirsiniz. Telefonlarınızı yine belli ölçüde belki kenara koyup sadece sohbet edebilirsiniz. Çünkü artık gitgide bunun ne kadar çok azaldığını fark ediyoruz ve bunun da insanlar üzerindeki psikolojisinde çok farklı bir boyuta evrildiğini görebiliyoruz. Artık ne yazık ki hiç kimse de online muhabbetlerin ettiği zevki artık yüz yüze de alamadığını söylüyorlar. Çünkü bunun sebebini de çok açık ve bir şekilde söyleyebilirim ki sanal gerçeklikte kurdukları ideal benlikten kaynaklanıyor aslında. Yani biz sanal gerçeklikte, yani bu sosyal medyada ideal bir benlik kuruyoruz. Nasıl olmak istiyorsak, nasıl görünmek istiyorsak, nasıl ve ne istiyorsak gerçek benliğimizden çok uzakta. Ve sosyal medyanın asıl bağımlılığa yönlendiren noktası da burası. İdeal benliğimizi kendi benliğimiz sanıyoruz. Ve ideal benlik peşinde koşarken gerçekten ne hissettiğimizi ve ne istediğimizi unutuyoruz. Gerçekte kimiz ve ne yapıyoruz? Ne yapmak istiyoruz? Çünkü sosyal medya uygulamasını kapattığımız anda huzursuz hissediyoruz. Sosyal medyadan çıktığımız anda ya da oradaki insanları gördüğümüz anda huzursuz hissediyoruz. Çünkü gerçek benlikle ideal benlik arasındaki fark ne kadar büyürse bizim için patolojiler ortaya o kadar fazla çıkar. O yüzden biz bunun genel olarak şöyle toparlayabiliriz. Mümkün olduğunca biz, evet, artık şu anda günümüzde dijital çağda olduğumuz için sosyal medya hesaplarını belki silemeyiz. Evet, ama uygulamaları silebiliriz, bildirimleri kapatabiliriz. Mümkün olduğunca minimum seviyede tutarak iletişimi sağlayabiliriz. Günlük kotalar koyabiliriz ki bunun için zaten uygulamalar da aslında bize öneriyor. Belli kota geldiğinde artık bildirimle sizin onu kapatmanızı istiyor aslında. Ve onun üzerinde ilerlemeler ve iyileşmeler yapabiliriz. Ve o kota dolduğunda artık kapatıp gerçekten kendi hayatımıza dönebiliriz. Kendimizin neyden zevk aldığını, nelerden hoşlandığını ve gerçekte hayallerimizin ne olduğunu biz sosyal medyadan biraz uzaklaştığımızda bulabiliyoruz. Yoksa sosyal medyanın bize sunduğu şeyle birlikte evet, gitgide yoksunluk krizleri çekmeye başlayabiliriz. Çünkü tıpkı madde bağımlılığında olduğu gibi ödüle ulaşmak gerçek hayattakinden çok daha kolay.
O yüzden madde bağımlılığına da böyle başlıyor. Haz duygusu, zevk duygusu ve ödül duygusu gerçek hayattakinden çok daha hızlı olduğu için sosyal medyada da aslında biz gitgide bunun peşinden sürükleniyoruz. O yüzden öncelikle kendimizi durdurup neyin tetiklediğini bulmamız gerekiyor. Ne ihtiyaçla o telefonu elimize alıyoruz? Ve bu ihtiyacı gerçekten telefonu elimize almadan yapamaz mıyız? Başka yollardan, başka kişilerden, başka paylaşımlardan, başkalarına değil de kendimize dönerek yapamaz mıyız?